Mesela şurada var abi.
Diğer
Bura dikildi. Bura acayip açıktı. Şuralarımı ısırdı işte. Al abi. Şurada var abi. Yani bu bura kötü. Bunu açmamız lazım. Şurada. Şu ayağım da dikildi abi, orada alt topuk.
Kardeşim de araya girince kapı aralıklıydı. O sırada köpek e, fırsatı buldu, bana saldırdı.
Kendi saldırttı yani abi.
Kendi saldırdı tabii. Kucaklayınca abi şu kolumu tuttu. Bir şekilde ben kendimi dışarı attım. E, Arkadaş içeride kaldı.
Ben kaldım, bu sefer bana saldırdı.
Bir on on beş dakika cebelleştiler yani köpekle. Ee,
Yani köpeğe ne etsek vazgeçmiyor. Vurun ya daha beter geliyor üstüne.
çok tehlikeli yani, dişi bir köpek e, tam şeyinde yani.
araç niye o şey araç orada mıydı? Orası ona mı ait?
Şeydi, balyozla bir ev.
Evi abi, evi.
Ha, onun evi.
Evinin salonu.
Ev evet.
Siz oraya mı bırakıyorsunuz o aracı?
O da arkadaşımdı.
İşte.
Olsun abi.
Sağ ol abi.
Nasıl oldu abi, anlatın.
Vallahi olay evinin yanından geçerken Cahit denilen arkadaşım kendinden bir iki hurda aletlerini isteyince e, Allah'a kitaba sövmeye başladı. Ben de Allah'a kitaba sövme kardeşim deyince köpeğini başta Cahit'e saldırttı. Cahit kapıyı kapatınca ben salonda kaldım. Ondan sonra bana saldırttı. Yani ben bu köpeğe ne şekilde müdahale ediysem vurayım daha beter saldırıyor. on dört yerimden ısırdı işte beni. Ayağım dikildi. Daha vücudumun her yerinde şey izleri, diş izleri. Yani eğer araya girmesem, ben kendimi dışarı atıp bu can havlinden kaçmasam belki bizi parçalar öldürürdü yani.
İşte abi şu kesinlikle
Şu ayakta var acayip.
Onu da göster abi.
hayvanların zaafını kullanaraktan e,